Ülkemiz son 30 yıl içinde turizm sektöründe çok önemli merhaleler kat etti. Dev gibi bir endüstri yarattı ki bu yaratılan endüstrinin adı turizm endüstrisi aslında. Bu turizm endüstrisinin bileşenleri arasında da konaklama sektörü çok önemli bir yer tutuyor ve önemli bir görevi üstlendi. Bu 30 yıllık süre içinde Türkiye dünya hiçbir sektörde başaramadığını turizm sektöründe başararak dünya sıralamasında misafir ağırlama konusunda ilk altının içinde yer aldı. 2023 hedefleri içinde de bunu ilk 5'in içine taşımak Türkiye'nin en önemli amaçlarından bir tanesi. Konaklama sektörünün buradaki yaratmış olduğu ürünün standardı, kalitesi ve dinamizmiyle birlikte bu rakamlar oluştu ve Türkiye 40 milyon bandını aşan ülkelerden, misafir ağırlayan ülkelerden bir tanesi konumuna geldi. Turizm endüstrisi yaklaşık kendi dışındaki 50 tane sektöre can veren, kan veren, onlara enerji veren, onların bir anlamda hayat veren bir konumu vardır ve bu tüm bu sektörlerin hepsi tamamen turizmden beslenir hale gelmişlerdir.
Bütün bunların hepsi aslında bu sektörün Türkiye için nasıl vazgeçilmez bir sektör olduğunun en önemli göstergesidir. Türkiye Otelciler Federasyonu bugünkü yapısı itibariyle üye dernekleri aracılığıyla yaklaşık 2500 tane Türk Kültür ve Turizm Bakanlığı belgeli işletme, 700 binin üzerinde de nitelikli yatağı temsil eden bir çatı örgütü, bir federasyon konumuna gelmiştir. Bu yatırımların toplam kapasitesi de aşağı yukarı 30 milyar dolar mertebesinde de yatırım stoku olan bir dev bir endüstrinin aslında var olan en önemli çatı örgütlerinden bir tanesidir.
Ya Türofed'i kurmadan önce işte bölge dernekleri, o zaman 10 ve 11 bölge derneğiydik. Bir centilmenlik anlaşması çerçevesinde bir arada bulunuyorduk. Hep yasanın çıkmasını bekliyorduk. Fakat gördük ki yasanın çıkması, Otelciler Birliği yasasının çıkması uzun soluklu bir süreç. Biz her şeyi devletten beklemeyelim. Elimizde dernekleşmek gibi bir de mekanizma var. Bunu kullanalım dedik ve Türkiye Otelciler Federasyonu'nu bu düşünceyle kurma ihtiyacını hissettik ve kurduk. Bence gayet de iyi oldu. O günden bugüne kadar da gayet güzel işler yapıldı. Benim Türofed'in şu an 2500'e yakın bir üyesi mevcut. Biz Türkiye'deki tüm tesisler, dernekler kanalıyla, bölge derneklerimiz kanalıyla Türofed'e üye olduğu zaman tam mutlu olacağız. Kendimizi başarılı sayacağız. Bu da hem Türofed'e hem mesleğimize hem de Türofed'in yönetim kuruluna büyük güç verecektir diye düşünüyorum.
10 yılda getirdiğimiz en önemli katkı birlikteliği sağladık. Bu da tüm bölgelere ve Türkiye Otelciler Federasyonu'na çok büyük, Türk turizme katkısı açısından çok büyük faydalar sağladı.
Biz 10 yıl içerisinde geriye dönüp baktığımızda her alanda bugün sektörün gelmiş olduğu rakamlarda, istatistiklerde ve başarılarda büyük rol oynadı. Ve Türofed bugün Türkiye Otelciler Federasyonu unvanını alarak tüm ülkedeki turizmcilerin aynı çatı altında birleştikleri kardeşliğin, beraberliğin, bir ve iri olmanın, diri olmanın en önemli çatı örgütü olarak kendini bugün ifa etmiştir.
Türkiye Otelciler Birliği'ni kurarak dünyanın her yerinde, Uzak Doğu'da, Japonya'da, Brezilya'da, Avrupa'nın bütün ülkelerinde hep birlikte kamu özel sektör işbirliğinde turizmin gelişmesini sağladık. Bundan sonra yataktan ziyade kaliteye önem veriyoruz. Biliyorsunuz biz neredeyse ihracatın %30'unu bu hizmet sektörü dediğimiz turizmden elde ediliyor. Artık ekonominin lokomotifi olarak da değerlendiriliyor. Böyle bir coğrafya dünyanın hiçbir yerinde yok.
Türofed ailesi olarak bugüne kadar yapmış olduğumuz faaliyetler, göstermiş olduğumuz gayret ve ciddiyet ve tüm Türkiye'nin tamamını kapsayacak şekilde bir çatı kuruluşu olmamız son derece önemli. 14 üyeli bir yapıya ulaştık. Açıkçası tabii federasyonumuzun meslek birliği yasasının olması bizleri daha güçlü, daha farklı bir konuma taşıyacak olsa da biz yine de her halükarda elimizden gelen gayreti bundan sonra da aynı ciddiyetle devam ettirip konaklama sektörünün Türkiye'deki tek sesi olmaya devam edeceğiz. Bu ailenin içinde olmaktan son derece memnunuz.
Bugün Türkiye Otelciler Federasyonu 10. yılını idrak ediyoruz. Bu 10 yıl ne kadar çabuk geçti derseniz gerçekten çok kısa bir süre gibi geliyor insana. Türkiye'de henüz bir yasal birlikteliğimiz yok ama gönül birlikteliğimiz var. Bu gönül birlikteliğin daha nice 10 yıllar sürmesini arzu ediyoruz. Otelcilik sektörü dünyadan birçok insanı ağırlayan bir sektördür ve dünya barışına en büyük katkıyı sağlayan sektörlerden birisidir diyebiliriz. Bizler de Türkiye olarak, Türkiye Otelciler Federasyonu olarak dünya barışına bir nebze katkımız olduysa ne mutlu bize diyoruz.
Türkiye'nin turizminin gelişimiyle birlikte çok daha farklı noktaları ve çok daha iyi noktaları taşıyacağımız inancıyla ve görev bilinciyle hareket ediyoruz. Ve bu çalışmalarımızda biz ya da bizim bağlı olduğumuz derneklerde yarın göreve gelecek kardeşlerimiz, arkadaşlarımız vasıtasıyla çok daha ileriye taşıyacağımızı ve Türkiye'de turizm sektörünün çok daha iyi noktalarda, çok hem sayısal anlamda hem gelir anlamında ve bitmeksizin uzun seneler devam edeceğine olan inancımızla hareket etmeye devam ediyoruz.
Buradaki amacımız da Türkiye turizmindeki dağınıklığı önlemek, birlik, beraberlik içerisinde turizm sektörünü dünyada, Türkiye turizm sektörünü daha iyi yerlere taşıyabilmek, daha dolu ve daha organize çalışmalar yapabilmek, gerek hükümet nezdinde gerek diğer sivil toplumlar, toplum örgütleri nezdinde otoriteyi daha da iyi sağlayabilmek adına bir birliktelik kuruldu. 10 yıl çok dolu ve çok güzel çalışmalarda sürdürüldü.
2005 yılından beri Türofed'le beraber Türkiye'nin ve Türkiye bölgelerinin tanıtımı için uğraş vermekteyiz. Türofed'in kuruluşunda da onun için bulunmaktayız. Türkiye çapında daha güçlü turizmcilere, turizm sektörünü ve işletmelerini uluslararası bazda daha güçlü şekilde tanıtmak için beraber oluyoruz.
Bu 10 yılda Türkiye turizminin nereden nereye geldiğini görmek çok sevindirici. Önümüzdeki süreçte Türkiye turizmini çok daha iyi noktalara getirmek amacıyla Türofed'le birlikte bu mücadelemizi, bu birlikteliğimizi devam ettireceğiz. Geçmişte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ülkemizin en büyük örgütü olan Türofed'e üye olduk ve biz şu anda Türofed'in en genç üyesiyiz. Türofed'den aldığımız güç ile bölgemizde daha iyi bir noktaya geleceğimize inanıyoruz. Çünkü karşımızda Türofed gibi bölgemizi bilen ve Türkiye turizmini bilen bir sivil toplum örgütü var ve çok değerli büyüklerimiz var.
Bu 10 yılda çok şeyler başardık. Hem Türkiye'nin istihdamına hem döviz girdilerine çok büyük katkılarımız var. Türofed'in varlığı o yüzden çok önemli. Çok önemsiyoruz. Bunu da bütün Türkiye biliyor. Türkiye ekonomisi biliyor. Türkiye vatandaşları biliyor. Gerçekten bu sektörün ihracata katkısını çok iyi biliyorlar.
Amacımız turistik belgeli oteller arasındaki dayanışmayı sağlamak, onların her türlü karşılanabilirlik olan isteklerinin bürokratik olarak yapılabilmesini sağlamak, Ankara'da onları temsil etmek ve onlarla ilgili her türlü problemin Ankara'daki kuruluşlarda çözülmesi için gayret sarf etmek. Tabii bu Türofed sayesinde oluyor. Türofed bir meslek birliği ve böyle bir birliğin olması bizim için son derece iyi bir olay ve bu dernekte, daha doğrusu bu federasyonda olmaktan da son derece mutluyuz.
Türk otelciliğinin lokomotifi olan Türkiye Otelciler Federasyonu, TÜROFED'in 10. yılımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu oluşum içerisinde yer almaktan son derece mutluyuz. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde bu federasyonun var olması çok önemli. İnşallah ilerleyen günlerde yasamızın çıkmasıyla beraber daha da güçlenerek yolumuza devam edeceğiz.
Bizim üyelerimizin ve bölgemizin sorunlarını gündeme getirmek ve taşımak anlamında Türofed bizim için ciddi bir güç oluşturdu. Ayrıca lobi çalışması yaptırabiliyoruz. Türkiye Otelciler Federasyonu'nun birlikteliği, değişik bölgelerin bir arada olması, Türkiye'nin bütün sorunlarını gerek şehir otelleri olsun, gerekse resort otelleri olsun aynı çatı altında birlikte değerlendirebiliyoruz, birlikte konuşabiliyoruz ve aynı masa etrafında çözüm üretebiliyoruz. Çözümlerimizi öneri halinde kamu kurumlarına, diğer sivil toplum örgütlerine, siyasi platformlara taşıyabiliyoruz.
Bundan 10 yıl evvel dağınık halde bulunan Türkiye Otelcileri, Türkiye Otelciler Federasyonu çatısı altında bir araya geldi. Ve böylece gücümüze güç katarak yolumuza devam ettik. Son 10 yılda turizmde olan birçok gelişmenin altında Türkiye Otelciler Federasyonu imzasını görmekteyiz. Biz de Karadeniz Turistik İşletmecileri Derneği olarak bu federasyonla birlikte hareket etmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ve gördük ki birlikten güç doğar ve bu gücü de Türofed ile yaşıyoruz.
Türk turizminde birlik ve beraberlik adına önemli bir örnek teşkil eden Türkiye Otelciler Federasyonu, Türkiye'nin en önemli çatı örgütlerinden bir tanesidir.
Türkiye'deki otelleri tek çatı altında toplayan federasyonumuz, Türkiye'nin farklı bölgelerindeki üyeleriyle tüm Türkiye'yi kapsamaktadır. Türkiye Otelciler Federasyonumuz faaliyet göstermiş olduğu 10 yılda olduğu gibi ilerleyen yıllarda da Türk turizmi için birlik ve beraberlik içinde çalışmalarına en iyi şekilde devam edecektir.
Türkiye'de konaklama sektöründe yer alan Turizm Bakanlığı'ndan belgeli, işletme belgeli ve yatırım belgeli tesislerin neredeyse tamamının üye olduğu Türofed, 10. yılını tüm üyeleriyle beraber çok güçlü bir şekilde kutlamaktadır. Bundan sonraki dönemde de Türofed, Türk turizmine hizmet etmek için yönetimiyle beraber el birliğiyle çalışmalarına devam edecek ve Türk turizmine en iyi katkıyı sağlamak için çalışmalarını en iyi şekilde sürdürecektir.
Hedefimiz tüm Türkiye'deki turizme hizmet eden çalışanların, yöneticilerin hepsinin bir üst ligde mücadele etmesini sağlamak. Bunun için de Dünya Turizm Ligi'nde artık ilk onun içerisinde yer alan ülkemizi daha üst seviyelere çıkartmak. Hem tesislerimizin yapısı hem de çalışan arkadaşlarımızın bilgi ve becerilerini arttırmak için de önümüzdeki dönemlerde Türkiye Otelciler Federasyonu olarak da eğitim çalışmalarına da ağırlık vermekteyiz.
Günümüzün en önemli konusu barış. En önemli konu da bence turizmin ortak hoşgörü, barışa sahip çıkma ve kültürlere saygı. Bu anlamda da gerçekten sektörün ben dinamik güç ve bizim otel endüstrisinin bu ortak görüşe sahip olduğu inancındayım. Nice 10 yıllar diliyorum. Emeğe geçenlere de teşekkür ediyorum. Çalışanlar, başkanlar, üyeler nezdinde herkese sevgiler.
Türkiye Otelciler Federasyonu mensupları olarak bu sektörün bir parçası olmaktan ve dünya barışına hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.